Baklava yiyerek nasıl kilo verirsiniz?
O zaman yarım tepsi baklava yiyerek kilo verebilirsiniz. Sağlıksız bir hesap ama.
Bunu denemem lazım. Bu denemem öncesi tabii ki de ilk başta kilomuza bakıyoruz ve sizlere form için burada hop hemen bir kıllarımı temizliyorum. Ardından patates gibi doksan yedi santim belli bir formla karşınıza çıkıyorum. Maşallah dana gibiyim maşallah. Ardından ağır sağlığımın sitesine girdikten sonra burada bazal metabolizmamı hesaplayıp almam gereken kaloriyi bilip ona göre güzel bir beslenme programı ayarlıyorum. <laughs> Beslenme de çok iyi bu arada maşallah. Protein tozu ve soğuk baklava yiyeceğim sadece ve evet iki bin üç yüz kalori. Benim normalde bu şekilde kesinlikle kilo vermem gerekiyor. Fıtı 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 fıtı. Kanka bu soğuk baklavadan daha gelmez mi?
Yarın gelebilir.
Ben de baklava diyeti yapacağım şimdi.
Baklava diyeti mi?
Aynen, her gün baklava yiyeceğim.
Nasıl yani?
Vallahi her gün baklava yiyeceğim. Senin kafanı sikeyim. İlk öğünümü üç baklava bir protein tozu ile yapayım derken... Evet. Daha ilk öğün olmasına rağmen şekerim dengesizleşti ve sürekli esneyip duruyordum. Derken oh, burada bir öğünümü alıyorum elime. Öf, bak nasıl canım çekiyor. Löp löp kok. Derken Churchill içip antrenmana gidiyorum.
Çok değişiksiniz hepiniz. Değişiksiniz.
Yemin ederim beynim muhabbeti asla basmadı. Hiçbir şey anlamadım. O yüzden geldim, ittim, ittim. Antrenman sonrası pozumu verdim ve bugün şaşırtıcı bir şekilde güzel pump oldum. Evet, bayağı iyi pump olduğumu hissediyorum derken hop eve gelip burada protein tozundan yaptığım sos ve kalan iki dilim baklavamı yiyip üstüne böyle bir yudum su içip of günü bitiriyorum.
Uyan yeğen, sabah oldu. Kalk yeğen, kalk.
Birinci günün sabahında gördüğünüz gibi bir buçuk kilodan fazla bir şekilde vermişim ama Kerbela'da gibi susuyorum yani sabah uyanınca nasıl uyandığımı bir ben bir Allah bilir derken burada koşuklara bakıyorum. Birazcık bilgisayarda vakit geçiriyorum çünkü ilk öğünümü çok geç yapmam gerekiyor mantıken. Derken saat on iki bir alıyorum baklavamı. Öf! Oğlum çok manyak bir şey bu ya. Çok manyak bir şey. Dedikten sonra löp, löp yemeye devam ediyorum ama bir anda çöküyor tabii ki de. Oh. Hemen protein tozumu hazırlamaya gidiyorum. bir, iki, üç derken çakılıyorum ve hop öğünümü yapıyorum. Yine aynı öğün. Sıkıldım artık. Manitada yeşil mercimek yiyor. Yani bak ruh halimi anlatamam sana. Ölüyorum, bitiyorum var ya, uykusuzluktan, halsizlikten öldüm bittim. Bak şuraya bak hiçbir şey anlamıyorum yerken. Hiç, bak içiyorum ama ne anladım bilmiyorum. Ve beni en çok üzen şeyi size gösteriyorum. Gücüm mahvolmuş. Ne güç var. yüz kilo ile on beş tane atıyordum. üç tane attım, osurdum. Sonra barfix'e geçtim, dedim ki üç beş tane bar atayım. Zart dördü attım, osurdum. Bitti. Ya adale hissetmiyorum ki. Adele madele yok ya, ne yaptım bilmiyorum. Ben de hemen manitayı orada direnç lastiğini bağladım. Dedim ki ben atamıyorum bari manita atsın. Löp löp löp. Manita bir, iki, üç, dört, beş maşallah derken orada öğrencim hemen Egemen yüz kırk beş deneyeceğim dedi. P R alacaktık ve ooo bas bas bas. Oradan eve geldim. Tadım tuzum kaçık. Antrenman atamamışım. Beynim çalışmıyor. Muhabbet edemiyorum. Uykusuzum. Esneyip duruyorum falan filan. Çok zor. Çok zor.
Deyip ağlayıp kapanış yapıyorum. Son öğünümü yiyip sabah görüşürüz. Evet, günaydın. Ve bugüne gördüğünüz gibi bok gibi uyandım. Hasta hissediyorum, uykuluyum, açım, susuzum. Bok gibi bir haldeyim yani be. Bağırsaklarım bozulduğunu o kadar hissediyorum. Motor gibi rototototototototo içeride bir şeyler var ama sıçamıyorum. Hemen vakit geçsin diye kediciğimle, şuşumla birazcık oynuyorum derken <laughs> esnemeye devam ediyorum. Gün boyu esnedim. Ardından açlıktan ölmemek için şöyle löp. Of bak var ya, orgazm oldum yemin ederim. Löp. Of bak şurada kafayı yedim. Çok iyi geliyor şu an löp. Of. Sonrasında diğer öğüne kadar agalarla LoL oynadık. Saat şu an dört buçuk ve baklava yemek istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Ben bunu bir hafta yaparım diye düşünüyordum bu arada. Bugün güzel bir sürpriz yapıp kendime bir dilim de Dubai çikolatası kesmek istiyorum. Baklavadan kısıp tabii ki. Asla antrenman atmayacağım demiştim bugün. Çünkü dün rezaletti. Şu anda rezalet hissediyorum. Ama deneyeceğim. Bugün kol atmayı deneyeceğim. Hatun'la yürümece sekansları. Deyip yanımda getirdiğim bir umut pre-workout'uma enerji verir diye şatlıyorum ama maalesef atamıyorum. Sonra salondan çıkıyorum. Agalarla oturmaca, sohbet, muhabbet iki kelime ettikten sonra eve geçip biriktirdiğim üç whey'imi de antrenman sonrası içeceğim diye içiyorum. Üstüne löp löp yiyorum ve öğünlerim bitiyor. Yarın görüşürüz. Sonunda artık deney bitiyor. Tartıya çıkacağım, forma bakacağız, ondan sonra mevzuyu bitireceğiz. İnanılmaz sıçma isteği var içimde. İki gündür sıçamıyorum çünkü. Ve şu an sıçmaya çalışacağım. Normalde benim en iyi sıç kombinasyonum kahve sigaradır soğukta. Şuşu da beni izliyor. Bir umut girdim ama olmadı. Hayal kırıklığıyla tartıya çıktıktan sonra bakıyorum ki bir kilo vermişiz ama yemin ederim eğer sıçsam doksanım ben. iki kilo sıçarım. Bir umut diyorum ki elma sirkeli su içeyim. Ya şu deney var ya, bak şu ağzıma yüzüme bak. Yok oldum ama bu da işe yaramadı. Sonra forma geliyorum. Formda gözle görülür bir incelme var. Her yerim birazcık incelmiş gibi duruyor. Zaten belimin ölçüsüne baktığım zaman da beş altı santim belim incelmiş neredeyse. Derken bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. yetmiş iki saat boyunca özetlemek gerekirse dört kilo verdik. Toplamda beş altı santim belimiz inceldi. Zaten şu an ekrana da ben öncesi ve sonrası videolarını koyarım. Kendiniz de görebilirsiniz. Benim için harika bir deneydi. Uykum çok güzel düzene girdi bu arada. on ikide uyuyorum uykum geldiği için tatlıdan. Sabah sekizde uyanıyorum, çok iyi. Ama yorgun uyanıyorum. Normalde on iki sekiz uyuyan bir insan yorgun uyanamaz. O yüzden bu deneyi kesinlikle siz denemeyin diye ben yaptım. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Diyetinize ufak bir baklava, ufak bir tatlı eklemekten çok bir zarar gelmez. Kalori açığını koruduğunuz müddetçe. Sizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında saçma sapan şeyler yazın. Ben deneyime hazırım. Çünkü ben, ben, ben geri zekalıyım.